Evet beyler. Arı sürüsüne başlamak için hazır mısınız? Ama lütfen bekleyelim. Yüklemeye geçiyorum o sırada. Evet. Bir işe arayacağım. Arı. Hop. Bir arı saldırısına uğramak için nasıl yaptığını biliyor musunuz? İlk önce bir arıyı alalım. Dur, başka bir açık bir alan bulalım. Ve ayarlara da bakalım. Evet. Biraz sesi birazcık da daha açalım. Ama çok korkunç olacak. Çok korkunç olacak sizin için. Allah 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 Allah. Allah beni öldürecek. Çabuk çabuk kaç kaç. Ana! Saklan saklan saklan. Allah! Yardım edin bizi. Allah! Aşırıcı olmuş be. Aşırıcı beni öldürecekler. Kalacak kalacak, öleceğim öleceğim. Allah yardım edin bize. Allah yine gelecekler. Kaçın! Arı sürüsü gelecek, çabuk çabuk. Kaç. Kaçıyorum kaçıyorum. Bir saniye arkadaşlar, lütfen lütfen lütfen. Dur. Bir saniye. Bir şey almam lazım, kusura bakma. Evet, bu savaş devam. İlk önce bunu yiyorum. İlk önce bunu öldürmek için ya da öldürmesi için ya da yakalanmak için onu yemem lazım ki. Arı sürüsü. Ama dikkat. Allah Allah. Hayatımı öldürecek. Hayır hayır. Allah Allah. Hay. Hay. Hay aksi. Dur dur, büyülü altın yemem lazım. İmdat etsinler bize. Arkadaşlar imdat. Allah. Heh, hayatımı kurtardım ama tekrar ölecektim. Hadi. Aha, öldürüldü. Bu da. Bunu zannediyorum ama kaçmam buradan lazım. Be! Birazdan geliyorlar. Meydana getiriyorlar. Ölüyorlar. Dur. Tekrar başlatayım o zaman. Hadi. Evet, devam ediyor bu savaşımız. Tekrar ikinci rounddayız. Dur. Bir dakika.
Dikkat et, dikkat et. Allah. Hayatım ölecek. Allah. Ay. Dur. Allah. Bu hayatımı kurtarmam lazım. Ölüyorlar. Meydana getirmeye çalışıyorum, bir dakika. Allah. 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 Arı sürüsüne yakalandık ya. Dur dur dur. Allah. Yakalanıyoruz, yakalanıyoruz. Bir elma yemem lazım. Arı var. Gelmeyin buraya. Hadi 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 hadi. Hadi öldürün bizi. Hadi. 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 Dur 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 dur. Hah. Ha. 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 Ölüyorlar, ölüyorlar. Ölüyorlar. Hayatımı kurtarmam lazım. Ha! Hadi be, hadi be. Hadi be. Haydi. Haydi. Hadi hayatımı kurtar, haydi. Round 3'e geçiyoruz hadi. Şimdi round 3 başlıyor. Allah Allah. Hadi hadi hadi. Hadi bizi öldürün. Kaybedeceğim. Hadi ama Allah öleceğim ama ya. Bir canım kalacak. Hah, kurtardım. Bu sırada aşırı olacak. Bu sefer aşırı ya. Allah.
Kurtar bizi hayatımızı, imdat. Öleceğim. Allah. Ha! İmdat. Dur. Dur bir saniye. Bir saniye. Ha! Allah. Hadi. Hadi bir öleceğim, bir olamaz. Bu mümkün değil. Kurtarayım bir hayatını. Allah. O arı felaketi. Buradan bir kaçmam lazım. Allah. Kaçış oradan, kaç kaç kaç. Hadi buradan kaç. Dur. Allah. Bir arı öldürüyor. Hadi hadi hadi. Ya başaramadık. Arıdan öldürüldük. Neyse. Hoşçakalın arkadaşlar.